Efendim şu anda Muğla'dayız. Anne eline konuk oluyoruz. Yanımda da Hüsamettin Bey var. Buranın sahibi kendisi. Biraz tanıyalım sizi.
Aşağı yukarı ben 5 yıldır bu sektördeyim. Akyaka'da başladık. İlk orada üretimimize falan. Şimdi yeni bir fabrika tuttuk. Orada işte kruvasandı, donutlardı, işte kurabiyelerdi, pastalardı, yaş pastalar. Hepsini bu şekilde üretimi yapıyoruz.
Hı hı.
3 tane de böyle mekanımız var.
Hı hı.
Burada direktmen de öğrencilere hitaben servis yani.
Evet. Burası zaten öğrencilerin yoğun olduğu bir bölge. Dolayısıyla da çok sıklıkla geliyorlardır size.
Tabii.
Böyle aynı annenizin evde yaptığı gibi burada kekler var. Cheesecake'ler, kurabiyeler, kruvasanlar, mükemmel şeyler var yani. Gerçekten ev yapımı olduğu belli zaten görünüşünden.
Ev yapımı. Zeytinyağlı ürünlerimiz var, mezelerimiz var. Onlar ev yapımı.
Evet.
Zeytinyağlı ev yemeklerimiz var. Onlar hepsi de zeytinyağlı olarak.
Evet.
Yani mümkün olduğunca ayçiçek yağından uzağız.
Evet.
Sadece tek bir iki tane çorbamız da var ayçiçek yağı. Onun haricinde hiçbir ürünümüz de yoktu.
Evet. Kaç çeşit yemek çıkartıyorsunuz günde?
13 çeşit yemek çıkartıyoruz. 5 çeşit çorbamız var.
Hı hı.
Aşağı yukarı 9 çeşit de mezemiz var.
Evet. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun.
İnşallah.
Hüsamettin Bey, bizi misafir ettiğiniz için sağ olun.